Bir lise talebesi bir gün bana soru sordu. E, Cenab-ı Hak insanı kainatın yaratılışında şahit tutmamış. İnsan alemin tanzim ve tertibinde mühendis değil, mimar değil, mucit değil. Yerlerin ve göklerin yaratılmasında insanın bir iradesi yok, bir gücü yok, bir yetkisi yok, bir kabiliyeti yok. Lisede okuyor, elini nereye atıyor ya? Niye beni yarattı? Yaratmasaydı ben de bu, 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 bu günahları yapmazdım. Hatasını, kusurunu kime yüklüyor? Bak, kadere fatura çıkartıyor, haddini aşıyor. Bu tip insanlar var mı? Var. Bakıyorsunuz bunlar çiğ, hakikattan mahrum, mizansız ve muvazenesiz, ölçüsüz. Denge yok, ölçü yok, mizan yok. Şimdi çocuk lisede okuyor. Bana bazı sualler sordu. O suallere muhatap olacak altyapısı da yok, dirayeti de yok. Biraz da onu tahrik etme manasında. Ya dedim, bizim zamanımızda biz lisede çalışırken hocalar bizim nefesimizi kesiyordu. Sabahlara kadar çalışıyorduk yani. Matematik, fizik, kimya ter döküyorduk. Şimdi eğitim çok ucuzlamış, çok kolay. Baktım müdafaa etti. Yok hocam dedi, öyle bildiğiniz gibi değil. Çok zor. E ne kadar zor yani? Zor olmadığı için bak senin hiç zayıfın yoktur dedi. Yok hocam dedi, hiç bildiğin gibi değil. Benim beş altı tane zayıfım var. Yakaladım. Döndüm ulan. Dört tane beş tane dersi vagon gibi arkana takmışsın. Matematikten, fizikten, biyolojiden, <laughs> geometriden haberin yok. Tutmuşsun. Ezel ve ebed sultanı hakkında hüküm icra ediyorsunuz. Zulmün en dehşetlisi budur. Nedir? Bir insan Allah desin, sonra da Allah'a karşı haşa hesap sorsun. Bu gavurluğun, bu kafirliğin en katmerlisidir. Askerlik yapanlar bilir. Kumandanın emri sorgulanmaz. Bu bir kaidedir. Böyle kumandanın çavuş dahi olsa değişmiyor yani. Şimdi bir kumandan nefere yat dese, nefer elini kalsa, dur kumandanım bir sorun var. Söyle, niye yatayım? Abrası çamur, abrası tiken. Ne diye yatayım dese sen <laughs> onun yiyeceği dayağı düşün. Ya bir kumandana, bir çavuşa karşı felsefe yürütemiyorsun. Kalkıyor. Divane, meczup, akıldan mahrum, ahmak. Hem Allah diyor, hem de arkada haşa Allah'tan sual sormak. Allah'ın rahmetini, Allah'ın hikmetini, Allah'ın rububiyetini itham etmek. İşte bu gavurluğun danışkası yani. E bu asrın dehşeti içerisinde insanların bir kısmı dini altyapısı yok. Marifetullah'ta, İslam akaidinde, İslam ilgili meselelerde altyapı yok. Lakaytlık var. Ruhlarda lakaytlık var. İbadet yok, taat yok. Ağzıyla konuşuyor. Hem itikadını paralıyor, hem de ahirette dehşetli azaba kendisini ne yapmış oluyor? Tescil ettirmiş, o ağzından çıkan o kelimeler bir hüküm cümlesi ise ahirette o adam ne yaptı? Bitti ve tükendi. Cenab-ı Hak böyle afattan hepimizi muhafaza etsin. Onun için kulluk nedir? Kulluk itaattır. Kulluk inkiyattır. Kulluk teslimdir. Ya, teslim. Allah'a ve Resulullah'a teslim. Teslim de firdevsi bir cennettir. Onun için insanın hiçbir cihette Allah'a karşı itirazı hakkı yoktur. Çünkü mülk O'nundur. Yerleri ve gökleri yaratan, tanzim ve tertip eden kimdir ya? Kim verdi? Yani biz Allah'ın mülkünde çalıştık da sana çok verdi, bana az verdi, öyle bir şey yok ki. Allah'ın verdiği Cenab-ı Hakk'ın Vehhab isminin tecellisidir. Hibe etmiş, ikram etmiş. Ve bize bu nimetleri ne olmuş? Emanet olarak vermiş. E kaldı ki Cenab-ı Hak mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Yani bizi Cenab-ı Hak hiç sorgu sual etmeden de cehenneme atsa bizim hakkımız yok. Yerlerin ve göklerin malik ve sahibi kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Oturduğu yerde elini öyle uzatıyor ki ef'al-i ilahiyeye, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı haddini aşıyor.